Of of. Merhaba, yine sana geldim. Derdimi anlatabildiğim bir tek sana geldim. Saat hayli geç oldu, farkındayım. Ama sen içimi dökebildiğim teksin be arkadaş. Bugün içtim de geldim. Yine de dinlersin derdimi. Bilirim arkadaş. Yüreğimde yaşarken en güzel baharları ben sana hasret dolu, özlem yüklü kışlarımla geldim. Buz kesilmiş yüreğimle geldim. Üşüdüm be arkadaş, içimi ısıtman için geldim. Yanımda olsaydı şimdi ellerimi tutardı, sımsıkı sarar, ısıtırdı beni. Çok seviyorum, anlatamıyorum be arkadaş. Ben her an sol yanında taşıdığım kalp gibi yanında olmaya çalıştıkça o kendini sahte mutluluklarla gizliyor. Dolunayın arkasına saklanan güneşi gece sanıyor. Çok severken hasretini çekmek zor be arkadaş. Ya bir gün kahrımdan ölürüm ya da içer içer serseri bir ayyaş olurum. Çaresizim işte. Dört tarafım sanki duvarlarla çevrili. Ne zaman sevsem yürekten yasak oluyor yüreğimin en kıymetlisi. Onu çok özlüyorum. Ama yasaklı işte yüreğimin en kıymetlisi. Çok seviyorum be arkadaş. En iyisi sabretmek belki. Gelmeyeceğini bile bile iki tatlı sözünü kanıyormuş gibi beklemek. Oynadığı oyuna eşlik etmek. Farkındayım. Haklısın arkadaş. O beni hiç sevmedi. Sadece öyle olsun istedi. Varsın istesin be arkadaş. Ben sevdim ya, biliyor hiç olmazsa. Bırak o kandırdığını düşünsün beni. Belki de sorsam kendisi bile inanıyordur bana anlattıklarına. Kim bilebilir ki? Ben yine de çok seviyorum yüreğimin en kıymetlisini. Ben Murat Şimşek. Bu şiirim yüreğimin en kıymetlisine gelsin. Ben onu çok seviyorum. Ben seni çok seviyorum yüreğimin en kıymetlisi.
Sevdiğim yalansın, kalbime tuzaksın, gönlüme uzaksın. Acı ne olur halime. Sevdiğim yalansın, kalbime tuzaksın, gönlüme Uzaksın. Acı ne olur halime. Sevgi dediğin nedir ki? Bir güzel kelime. Sonrası var bunun, acı ne olur halime. Sevdiğim yalansın, kalbime tuzaksın, gönlüme uzaksın. Acı ne olur halime. Sen ellerle gezerken ben seni sevmiştim. Sevgi denen kelimeyi ben hep sen bilmiştim. Ben hep sen bilmiştim.